Diyarbakır'da herhangi bir eve gidin, kapıyı çalın, şifre şu, diyeceksiniz ki ezbırçime. Kapıyı açan size diyecek ki
Kapıyı açamıyorum yarram.
Gaziantep'e gidin, herhangi bir kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki ezbırçime. Hemen sizi içeri alırlar, bir Antep tava acılı yedirirler. Sonra bir de güzel bir kaçak çay, sonra bir de cebinize harçlık koyup gönderirler. Ezbırçime. Diyarbakır'da herhangi bir eve gidin. Kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki ezbırçime. Kapıyı açan size diyecek ki
Ya siktir git şuradan, siktir git. Amına kodumun geri zekalısı.
Gaziantep'e gidin, herhangi bir kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki ezbırçime. Hemen sizi içeri alırlar. Bir Antep tava acılı yedirirler. Sonra bir de güzel pat pat gönderirler. Urfa'ya gidin, herhangi bir kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki ezbırçime. Hemen sizi içeri alırlar, yedirirler.
Böyle bir taş, böyle bir göt
Ardından bir de yedirirler. En sonunda da bir de gönderirler.
sikerler.